Sevgili izleyiciler, son zamanlarda gelen hastaların birçoğu, bel fıtığı yakınması olanların birçoğu aynı zamanda aşırı kilolu insanlar. Etrafa baktığım zaman çocuk yaştan itibaren obezite sorununun aslında temel sorunlardan biri olduğunu görüyoruz. Beyin, sinir ve omurilik cerrahisi anlamında kilonun hastaya olan zararını şöyle vurgulayabilirim. Normalde yerden bir şey alıp kaldırmaya çalıştığınız zaman veya herhangi bir ağırlığı taşırken o ağırlıkla beraber bedeninizin kendi ağırlığını da omurganıza yüklüyorsunuz. Dolayısıyla aşırı kilo bel fıtığı anlamında, iskelet sistemi anlamında, diz problemleri anlamında herhangi bir aracın belli bir taşıma hacmi vardır. İstiap hacmi diye adlandırılır. İnanın diz ekleminizin, ayak bileği ekleminizin omurganızın da taşıyacağı belli bir yük var. İşte aşırı kilo aldığınız zaman bu yük o eklemlere bindiğinde diz, bel, boyun, sırt, ayak bileği eklemlerinde aşınmalar, dejenerasyonlar oluşuyor. Bunları en aza indirmek adına özellikle obeziteyle mücadelede yediğimizin, içtiğimizin kontrolü, çocuk yaştan itibaren çocuklarımızın doğru beslenmesi adına ne yapmamız gerekiyorsa onu yapmamız gerekiyor. Siz bel fıtığı hastası olmayın, biz sizlere yol gösterelim. Koruyucu hekimlik asıl amacımız.